Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir YouTube serisi başlatıyoruz ve elimden geldiğince sizlere türkülerimizin hikayelerini anlatacağım. Hazırsanız videomuza geçelim.
Ah evlatlarım! Eski zamanlarda Malkara'da daha on beşinde taze fidan gibi bir kız varmış. Adı Zeynep. Güzel mi güzel, boylu poslu ama yazık kaderi güzel olmamış. Bir gün bizim köyün ağasının düğünü oluvermiş. Davullar, zurnalar, at koşturmalar. Uzak diyarlardan bir yiğit gelmiş. Adı Ali'ymiş. Hele o Ali düğünde Zeynep'i bir görmüş, yüreği hop etmiş, aklı başından gitmiş. Düğün bitince Ali kendi köyüne dönmüş. Babacığına demiş ki, baba gönlüm Zeynep'te kaldı, bana o kızı isteyin. Ama Zeynep'in anası, babası tedirginmiş. Ula yol uzak, gurbettir. Kızın başına ne gelir bilinmez. Ama ne etsinler, hem gönüllü hem gönülsüz. Vermişler kızlarını. Düğün olmuş. Zeynep gelin olup Ali'nin köyüne gitmiş. Ama yazık ki yavrucak. Tam yedi yıl anasını babasını görememiş. Gurbet, yalnızlık, hasret yüreğine çökmüş de çökmüş. O da başlamış içli içli türküler yakmaya. Düğünlerde, odalarda kendi kendine söyler dururmuş. Ama Ali dedikleri gaddarın biriymiş. Zeynep'e kol kanat germek yerine ele güne mahcup etmiş, hor görmüş, yetmemiş, el kaldırıp dövmüş. Yavrum içine atmış atmış, sonunda hastalanmış, yataklara düşmüş. Komşular artık dayanamayıp haber salmışlar Zeynep'in anasına babasına. Onlar gelmişler, kızlarını görünce yürekleri dağlanmış. Zeynep annesinin dizine başını koymuş. Titrek bir sesle, gözleri dolu dolu, şu türküyü mırıldanmış. Yüksek yüksek tepeler ev kurmasınlar, aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Şimdi sizlere Bedia ablamızın sesinden o türkümüzü dinletiyorum.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor Görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim şu yolları bilse de gelse. Kardeşlerim şu yolları bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Beni dinlediğiniz ve çirkin sesime katlandığınız için teşekkür ederim. Ayrıca bunun gibi daha fazla video istiyorsanız lütfen kanalımızı beğenin, paylaşın ve abone olun. Sizi seviyorum.